Dede Bilge ve Kelebek. Bir varmış, iki yokmuş. Üç gitmiş, dört gelmiş. Bu masal çok çok güzelmiş. Dağların arkasında, pınarların başında, kavun karpuz ve hıyar tarlalarının yanında, çayırların ortasında, keçilerin bile giderken
Üf, yoruldum.
dediği bir köy varmış. Köy öyle tatlı, öyle güneşli ve öyle renkliymiş ki köyün çocukları da bir hayli, hatta çok hayli yaramazlarmış. Bakkal amcadan her gün şeker alıp bu şekerlerle kuşları yakalamaya çalışır, havuçların arkasına saklanır, tavşanları kovalarlarmış. Ve bu köyde yıllardır herkesin akıl danıştığı uzun beyaz sakallı, gözlüklü ama keltoş mu keltoş bir bilge yaşarmış. Adı da Bilge Dede'ymiş. Bir gün köyün iki yaramaz çocuğu Mert ve Mine PlayStation oynarken akıllarına bir fikir gelmiş.
Hadi gidip Bilge Dede'yi kandıralım.
Demiş Mine.
Madem o kadar akıllı, bakalım bizim sorumuzu da bilebilecek mi?
Demiş Mert de.
Ama Bilge Dede'nin zekası roket gibi diyorlar. Bence pek şansımız yok.
Demiş Mine. Mert de
Şuna bak, görüyor musun? Nasıl da hızlı uçuyor. Bu kelebeği yakalayacağım. Sonra onu avcuma saklayıp Bilge Dede'ye gideceğim ve soracağım. Elimdeki kelebek canlı mı, cansız mı? Heh, tabii ki ne derse desin yanılacak.
Demiş gülerek. Bu sırada Mine de gülüyormuş. Sonra da
Çok zekice ama bir kelebek için kötü bir durum.
İki haylaz yakaladıkları kelebekle hoplaya zıplaya Bilge Dede'nin şirin mi şirin, küçük mü küçük, adeta internetteki kitaplara benzeyen kulübesine gitmişler. Eskiden, çok eskiden okumayı sevdirmek için arasına şekerler, çikolatalar, gofretler gizleyip verirmiş kitapları çocuklara. Bu yüzden ona kitap dede, çikolata dede, şeker dede diyen çocuklar da varmış. Ama şimdi kitapları bile telefondan okuyorlarmış diye düşündükten sonra Mert ve Mine kapıyı tak tak tak, tık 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 diye çalmışlar. Kapıyı açan Bilge Dede,
Hoş geldiniz çocuklar. Güldüğünüze göre yine neyin peşindesiniz bakalım?
Demiş tebessüm ederek. Mert,
Bilge Dede, elimde bir kelebek var. Söyler misin bu kelebek canlı mı cansız mı?
Demiş. Bilge Dede gözlüğünü düzeltmiş, sakalını sıvazlamış. Kafasında saç olmadığını unutup
Ah, ben bu saçları nerede ağarttım acaba?
Demiş ve gülümseyerek,
Benim yaramaz ve bir o kadar akıllı çocuklarım. O kelebek sizin elinizde. Kararı siz vereceksiniz.
Demiş. Mert ve Mine birbirlerine biraz mahcup, biraz da üzgün bir şekilde bakakalmışlar. Ve sonra
Ama Bilge dede, sen Google amca mısın? Yine bildin.
Deyip kelebeği serbest bırakmışlar. Kelebek mutlu mutlu uçup kırlardaki çiçeklere selam vere vere uzaklaşırken Bilge Dede ve masalcı çocuklar. Unutmayın çocuklar, hayatta iyilik ve kötülük bir kelebeği tutabilmek kadar hassastır. Hangisini seçeceğiniz ise sizin elinizde demiş.